Efendi Hazretleri bir şahıstan bahsettiler. Onun düşmanları zaten dışarıda çok. Müslümanlara sıra gelmez dedi. Düşmanları çok. Cumhurbaşkanı için söyledi. Düşmanlar yeter dışarıdakiler zaten dedi. Siz de mi düşman oldunuz hala? Siz bari iyi şey görün, iyi taraftan. Yanlış bir şey görürsen dua edin ya. Şeyhin şahı dua etiyor yok mu bizim tarikatta? Ben siyaset, parti bilmem ne mevzusuna bakmıyorum arkadaşlar. Allah'a sığınırım. İşte o tarafa bakmayın siz de. Hata varsa, kusur varsa aynanın karşısına geçen aynaya küfreden bir adam kendine küfretmiş olur. Bugünkü devlet Müslümanların aynasıdır. Eksik görüyorsan tevbe istiğfar et o zaman. Adam ol. Daha sabah namazı camiye bile gidemiyorsun sen. Sen neden bahsediyorsun ya? Hazreti Ömer makamına bahsetmeye hakkımız var mı? Herkes kendini düzeltsin. Bu memlekette ben 46 yaşındayım. 46 seneden beri şikayet bitti mi? Bitmedi. Kim gelirse gelsin şikayet bitmedi. Bitmez. Bitmeyecek de. Çünkü biz Allah'a adam olamadık, kul olamadık. Bir Kur'an Allah aşkına ya. Şurada anket yapsa kaç kişi şu anda Kur'an biliyor? Bugün kaç kişi Kur'an okudu ya? Kaç defa Allah dedik? Hayvanlar içinde en az Allah'ı zikreden hayvan hangisi? Bak hepiniz biliyorsunuz değil mi? Kaç defa Allah diyor abi? 5000 defa. 5000 defa Allah diyen var mı içimizde kaç tane? Ya Allah'a nimet veren Allah'ı zikredemiyoruz biz. Vaktimiz yok çünkü. Ama telefon oynuyoruz yalnız. Televizyona vakit var. Muhabbete var. Çaya var. Allah'a vakit yok abi. Bir şey demeye hakkımız var mı? Sağa sola çatmaya hakkımız var mı arkadaşlar? Herkes kendi nefsine çatsın. Nefsimize dönersek Allahu Teala her tarafı süt liman eder Allah. Osmanlı'ya çevirir Mevla. Allah'ım düştüğümüz yerden kalkmaya muvaffak eylesin. Birbirimize ne olur bir köstek olmayalım. Birbirimize ayak bağı olmayalım arkadaşlar.